Herkese merhaba. Bugün Samsung Türkiye sayfasında ben varım. Siz de çayınızı kahvenizi alıp izlemeye koyulabilirsiniz. İyi seyirler. on, on buçuk. Elimden geldiğince erken kalkmaya çalışırım. on benim için gayet erken zaten. Geç kalkmak. Uyandığım gibi kahve hazırlarım ve içerim. Domates, salatalık, söğüş diyeyim. Kahve. <laughs> Tight. <laughs> Tight ve tişört. Spor ayakkabı. Yok. Yani şöyle yok. Ee, benim öyle çok enlerim yoktur. Yani ondan bir şey beğenirim, başkasından bir şey beğenirim. O yüzden en beğendiğim diyemem yani. Yani yine enim yok diyeceğim ama bu sıralar daha çok böyle toprak, bronz tonları zaten her yerden belli oluyor. Bronz tonları diyeyim. Ee, favori aksesuarım daha çok takı takmayı seviyorum. Bileklerimi çok fazla boş bırakmıyorum gördüğünüz gibi. Ama bu sıralar daha çok Galaxy Watch üç takıyorum. Ee, yani zaten rengini falan da geçtim. Hani saatten de öte olduğu için artık iyice hayatımıza da yerleşti. Yani sadece aksesuar olarak kullanmanın, saat olarak kullanmanın dışında birçok şey yapabildiğim için bunu tercih ediyorum. Anahtar. <laughs> Ve tabii ki telefon. Yani yatarken, evdeyken, evden çıkarken her zaman telefon. Mısır. Ayrı bir ilgim var Mısırlara karşı. Mısır'ı görmeyi çok istiyorum. İzmir. Kaos, bağımlılık, eee, akış. Yok <laughs> diyormuşum değil mi? <laughs> Yani bir yandan var tabii ama bir yandan da yok. Çok yorucu olabiliyor ama en azından yalnız olmayı da sevmiyorum. Her an ulaşabileceğim arkadaşlarım olmasını seviyorum. Şehir hayatını sevdiğim yanı bu sanırım. Tarihi daha çok ön plana çıkarmak isterdim. Sanki o çok yüksek binaların arasında kayboluyormuş gibi geliyor bana. Çok zengin bir tarihimiz var. Onu değiştirmek isterdim. Daha ön plana çıkarırdım. Ama çok zor soru yani. İkisinin de ayrı şeyi var. Ama tiyatrodan bayağıdır uzak. Hoş geldin. Gel. Gel. <laughs> Tiyatrodan bayağı uzun zamandır ayrı kaldığım için sinema diyeyim. İkisi de olsun bu soru şey olsun yani. <laughs> Yedinci Koğuştaki Mucize. <laughs> Daha çok empati sanırım. Farklı karakterdeki insanları da anlayabilme içgüdüsü diyeyim. Çok şey kattı da en çok bu sanırım. Ee, Monster filminde Charlize Theron'un oynadığı rolü oynamak isterdim. Seviyorum. Özellikle fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Barış'ın bütün fotoğraflarını ben çekiyorum. <laughs> Arkadaşlarımın fotoğraflarını çekiyorum. Çoğu zaman bir de habersiz yapmayı seviyorum bunu. Daha doğal şeyler yakalamayı. Kamera arkasında çok sevmeye başladım yani. <laughs> Net cevap Atatürk. Direkt yani çok isterdim. Mısırlıların <laughs> döneminde. Gerçekten çocukken biraz takıktım, böyle şey falan diyordum işte ben önceki hayatımda kesin Mısırlıydım falan, ona inanıyordum falan. O yüzden o dönemde yaşamayı çok isterdim. Çok okurum. Sürekli o yani sahnelerimi düşünürüm, ne yapabilirim, ne ekleyebilirim diye. Bir de tabii bize basılı senaryodan önce direkt mailimize düştüğü için e, telefon üzerinden çok not alırım. Ne yapmam gerektiğini, işte bazı yerlerin üstünü çizerim, ederim, dikkat etmem gereken yerlere unutmayayım, etmeyeyim diye. E, önceki sorularda da zaten telefonumu asla <laughs> yanımdan ayırmadığımı söylediğim için <laughs> birbiriyle bayağı bağdaşıyor yani. Çok var aslında ya. Yani böyle her projede ayrı bir e, komik anlar yaşanıyor. Ama ilk işimde bayağı çok fena düşmüştüm gecenin bir vakti, böyle topuklular. Bir de ilk işim, ben hayatta işte verdiğim cevap gibi ben spor ayakkabı tercih ediyorum. O topuklara alışkın olmadığım için merdivenlerden düşmüştüm. Hastaneye kaldırmışlardı, ambulans falan gelmişti. O zaman komik değildi ama şimdi <laughs> hatırlayınca çok komik geliyor gerçekten. <laughs> Ama çok anım var ya yani. Kemçik der ablam. Aşırı zayıftım böyle çocukken. O yüzden kemçik diyordu. O da kaldı hala da kemçik diyor. Ne kadar kilo alsam da etsem de deno derler genelde. Başka başka yok. Ama böyle şey vardı ya eskiden, chat zamanları, işte tuhaf tuhaf isimlerle şeyler, mail adresleri alınırdı falan. Saçma sapan vardı bir tane. Şu an adını hatırlamıyorum. Hatırlarsam <laughs> söylerim ama yani çok fena şeyler yaşadık o dönemlerde. <laughs> Telefonum, kulaklığım, müzik dinlemeyi çok seviyorum çünkü aralarda ya da hazırlıkta makyaj falan yapılırken. Ee, ve sıcak su torbam. <laughs> E, eşimin tüm şarkıları favori şarkım. <laughs> Her tarzdan dinlerim, hiç fark etmez. Arabesk, pop, rap, Türk sanat müziği ne varsa yani moduma göre değişir. Dinlerim hepsini. Barış'la yapardım tabii, hazırda var <laughs> yani. İyi de anlaşıyoruz ediyoruz sağ olsun. <laughs> Onunla yapmak isterdim. Bir kere kulaklığın kesinlikle kablosuz olması artık yani. Dışarıdan ses almaması ve şu zaten görmüş olduğunuz minik ufacık tatlı şey, boyuna bakmayın, acayip şeyler yapıyor. Ee, iyi bir ses kalitesi özellikle. Ee, çok işte böyle yani o, o müziğin içine girebilmek çok önemli benim için. Alıp beni götürmesi. Onu da gerçekten dışarıdan işte ses almayışıyla, ses kalitesiyle oluyor tabii ki. Tercihimiz belli zaten. Konuşmaya gerek yok. Daha yeni taşındığımız için sürekli evle meşgul oluyorum ve çok da hoşuma gidiyor mesajlaşmak. Şu gülerken ağlayan surat. Kamera. Yani bir de iyi bir kamera olduktan sonra elinizden düşüremiyorsunuz zaten, her şeyi çekmek istiyorsunuz. O yüzden en çok kamerayı kullanıyorum şu sıralar. Orta. Yani daha çok ben bir bakıp çıkacağım <laughs> kafasında hareket ediyorum. Çok fazla paylaşım yapmıyorum ama içindeyim tabii ki, kaçış yok yani. Post. Çok böyle yemek, önümdeki yemek falan görünsün sevmem. Ona dikkat ederim. Manzaraya dikkat ederim. Bir de tabii flu olmamaya dikkat ederim. <laughs> Ya normalde sevmiyordum. Çünkü şimdi aynı zamanda hani hem telefon tutup hem tuşa basıp hem ayarlamak gerektiği için onu çok beceremiyorum. Bir de yakınlaştıkça o surat büyüyor falan. E şimdi böyle ne kadar uzaktan tutarsan o kadar daha güzel çıkıyor tabii. Daha çok manzarayı da alabiliyorsunuz. E, bu konuda da Espen çok yardımcı oluyor bana. E, hem Espen hem de şu hareket. Selam. <laughs> Türk mutfağı diyeyim yine. Yani çok zengin çünkü. Türk mutfağından sonra da İtalyan mutfağı. Yemek yemek. Tabii ki yemek. Yani yapmayı da seviyorum ama yemek başka bir şey yani. <laughs> Çikolata. Vallahi her şey, her şeye hayır diyemem. <laughs> Ama daha çok makarna. Kesinlikle makarna ve pizza. Hamur işi olması lazım yani. Dayanamıyorum ona. Haksızlık, öyle arkadan iş çevirmeye çok kızdırır. Bahar, yani hem sonbahar hem ilkbahar. Bahar aylarını çok severim. Biri, evet, çünkü biraz romantik bir çift. <laughs> Ee, benim için şarkı yazması. Düğünde sürpriz yapmıştı düğünümüzde. Bir anda şarkı söylemeye başladı. Oh. Yani başladığımda devamını getiriyorum. Ee, ama mesela işte bu pandemiden önce çok oturtmuştum. Bayağı planlı programlıydı. Sonradan pandemi başlayınca tabii işin ucu kaçtı biraz. Ama şimdi tekrardan başladık. İyi yani, iyi diyelim yine. Yani yerine göre. <laughs> Pilates. Basketbol. Yani belki de vardır. Belki ben de bilmiyorumdur daha. Bakalım, bekleyip göreceğiz. <laughs> Damarıma basıldığında çok sinirleniyorum. Yani çok sinirli olabiliyorum gerçekten. Çok büyük surat asabiliyorum. Hep böyle dışarıdan yani çok fazla gülen bir insanım. Evet, hiç yüzümden eksik olmaz ama aşırı da sinirlenebiliyorum yani. Öyle bir ev kedisi değilim diye. <laughs> Başkalarının dediğine kulak asmamak sanırım. Hani başkalarının, başkalarının lafıyla hareket etmemek. Yani olurdu tabii ama söylemek de istemezdim. Çünkü şimdi on sekiz yaşındaki Deniz'e akıl versem şu zamanki Deniz olmazdım bence. Yaşayarak görmesi iyi oldu bence çoğu şeyleri. O yüzden öyle kalmasını dilerdim yani. Memnunum şu anki halimden. Onun sayesinde o da. Evet, sorularımızı cevapladık. Kahvemiz de bitmişti zaten. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Ben Team Galaxy üyesi olmaktan çok mutluyum. Umarım birkaç defa daha sizinle görüşürüz böyle. Ben çok keyif aldım gerçekten. Misafirlerimiz de öyle çok mutlu ve rahat görünüyorlar şu an. Bilmiyorum siz görüyor musunuz ama. He? Gel bir kafanı çıkar şöyle, gel. Gel kafanı çıkar şöyle. Bak. Heh. Tamam. Çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.